Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, yine yeni bir metinle beraberiz. Bu metinde fazla bir çalışmamız yok. Bu metin serbest okuma metni ama güzel bir metin. Kesinlikle tavsiye ederim dikkatlice okuyup anlamanızı. Hayallerinizi bırakmayın sevgili öğrencilerim. Hayalleriniz peşinde koşun ama disiplinli ve düzenli olarak yapın. İster spor dalı olsun, ister meslek hayatıyla ilgili çalışmalar olsun, ister okul dersleriyle ilgili olsun. Yılmadan, vazgeçmeden azimle çalışın. Azimle çalıştıktan sonra başaramayacağımız hiçbir şey yoktur. Evet, hemen başlayalım. Futbolcu Efe. Efe futbolu çok sevdiği halde bir türlü oynayamazdı. Bu nedenle arkadaşları onu mahalle takımında oynatmaz, ancak yedek oyuncu yaparlardı. Bir gün Efe'ye yeni bir futbol ayakkabısı alındı. Ama bu ayakkabı farklıydı. Çünkü konuşuyordu. Efe'nin üzüntüsünü anlamıştı. Ona iyi bir futbolcu nasıl olur öğretecekti. Bunun için Efe ile anlaşma yaptı. Antrenman için bahçeye çıktılar. Efe, her işte olduğu gibi futbolda kurallar vardır dedi. Yeni futbol ayakkabısı. Bu kuralları yerine getirmediğin sürece başarılı olamazsın. Yıllar önce dünyaca ünlü futbolcu Pele'nin de antrenörüydüm. İlk antrenörlüğüm böyle başlamıştı. Pele de tıpkı senin gibiydi. Düzenli çalışma, düzenli uyku ve düzenli beslenmeden sonra başarılı oldu. Şimdi sıra sende diye ekledi. Günlerce çalıştılar. Sonuçta Efe disiplinli bir futbolcu oldu. Uzun zamandır arkadaşlarının mahalle maçlarını izlemeye gidememişti. Ertesi gün formasıyla ayakkabılarını giyip arkadaşlarının yanına gitti. Maçta oynamak istediğini söyledi. Bu iş sana göre değil. Şu anda final maçı var dedi arkadaşları. Siz bilirsiniz. Bana ihtiyacınız olur duyarsanız buradayım diye cevap verdi Efe. Sonunda beklenen maç başladı. Efe'nin arkadaşları komşu mahallenin takımı karşısında çok zor durumdaydı. Bir bir yedikleri goller yetmiyor gibi sık sık sakatlananlar da oluyordu. Derken üçüncü oyuncu da sakatlanarak maçı bırakmak zorunda kaldı. Yedek oyuncusu kalmayan hoca çaresizlikten Efe'yi oyuna aldı. Efe sahaya girmesiyle birlikte fırtına gibi esmeye başladı. Karşısındaki hiçbir rakip dayanmıyor, gol üstüne gol atıyordu. İzleyiciler onu ayakta alkışlıyor, Efe, Efe diye tezahüratlar yağdırıyorlardı. Bu durumu gören arkadaşları şaşkınlık içerisinde onu izlemekten kendilerini alamıyorlardı. Yenilirken Efe'nin attığı golle şampiyon oldular.
Arkadaşları Efe'yi sevinçle kucakladılar. Çalıştırıcı hoca, Efe, yıllardır beklediğimiz kupayı senin sayende sahip olduk. Bu kupa ancak senin ellerine yakışır dedi. Efe arkadaşlarının omzundan indi. Hayallerini süsleyen kupayı alıp öptü. Sonra da onu havaya kaldırıp seyircileri selamladı. Efe, başarının programlı çalışmayla birlikte geldiğini konuşan ayakkabılar sayesinde öğrendi. Hikmet Ulusoy. Evet sevgili öğrencilerim, burada ayakkabının konuşması tabii biraz masalvari bir özellik ama önemli olan en sonunda söylediği başarı her zaman programlı çalışmakla birlikte gelir sevgili öğrencilerim. Sizler de programlı ve düzenli çalışırsanız kesinlikle başarılı olursunuz. Allah yolunuzu açık etsin, zihin açıklığı versin sevgili öğrenciler.